Merhabalar güzel insanlar. Bu videomuzda tarihi ta mina... Merhabalar güzel insanlar. Bu videomuzda tarihi ta milattan önceye giden Çin çörekleri yapıyoruz. Belki sosyal medyada görmüşsünüzdür. Böyle şekilli şukullu böyle yapıyorlar. İşte Totoro'su, Pikachu'su, ayıcığı, mayıcığı falan yapıyorlar. Bazen de düz beyaz halde de böyle belki hani böyle uzak doğu böyle çizgi filmlerini falan seyrediyorsanız oralarda da böyle yuvarlak beyaz böyle çörekler vardır. İşte ta kendisi. Şimdi eğer ki çok konuşmamdan rahatsız olan varsa lütfen başka kanala gidiyor. Çünkü neden? Tarihini anlatacağım. <laughs> Bu Çin çörekleri buharda pişiyor. Tarihi ne dedik? Milattan önceye gidiyor. Ye- Milattan önce yedi yüz yetmiş bir yılına. Çince'ye hiç böyle dilim dönmüyor. Bir tane hani ismini şey şuraya yazdım. Bir tane Çin generali varmış. Bu general böyle bir tane nehri geçmek istiyor. Tamam mı? Adamları var falan. Karşıdaki adamlar da diyorlar ki buraya geçmek istiyorsan bize elli tane adamını kurban edeceksin diyorlar. Tövbe tövbe, tabii o zamanlarda bu kurban etmeler falan varmış, tamam mı? Bizim general de diyor ki ben diyor adamlarımı hayır diyor, hayır. Hemen böyle bir inovasyon çalışması yapıyor. Bunu tabii ki kocaman halde yapıyor. Böyle kocaman böyle ekmek gibi böyle bir çörek yapıyor. İçerisine de oradan böyle hayvanlardan işte etlerle metlerle falan kapatıyorlar. Buna da çakma kafalar demiş bizimkilerden bu taraftakiler. <laughs> Onları yolluyorlar. Onlar da yavrum aptikler. <laughs> Bunu gerçek kafa zannediyor. Tabii bu bir efsane, hani geldikleri yeri bu böyle söylüyorlar Çin'de <laughs> efendim, yani ne diyeyim ki ben böyle yani. Efsanevi kısmını kenarda bıraktık. Şimdi bu Çin'de falan böyle uzak doğuda çok moda, tamam mı? Gerçekten her yerde bulabilirsiniz. Ben çok sevdiğim karakterlerden bir tanesi olan Pikachu'yu yapacağım. Çünkü seni seçtim Pikachu. Bu yavrucanlar fırında pişmiyor, buharda pişireceğiz. Siz de göreceksiniz. Alternatif olarak da nasıl pişireceğinizi de anlatacağım. Şimdi ben tüm malzemelerimi hazırladım. Hadi bakalım başlayalım bu sevimli ufaklıklara. Pastacılığa dair lebi derya olan kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Şuralarda bir tane çan var, böyle abone olun yanında bir tane çan var. Ona tıklıyorsunuz ve ne oluyor da artık alıştınız herhalde. Her tarif yüklediğimde size uyarı geliyor. Tüm gramajlar ve önemli notlar videonun altında yazıyor. Ufak bir tane okçuk var. O okçuğu tıklıyorsunuz ve jut diye tüm bilgiler açılıyor. Çin çöreklerimizi yapması çok basit. İstediğiniz şekilde de yapabileceksiniz. Hani biz Pikachu şeklinde yapacağız ama gerisi size kalmış. Tuzlu veya tatlı yapılıyor bu. Biz tatlısını yapacağız. Şimdi ne yapıyorum? Burada kuru mayam var, şekerim var ve suyum var. Şekerimin içerisine kuru mayamı koyuyorum. Ardından üstüne gelecek kadar suyumuzu koyuyoruz.
Ve şöyle bir karıştırıyoruz. Şöyle güzelce karıştırdık. Böyle arada partiküller falan olabilir. Onları aldırmıyorsunuz. Ne yapıyoruz? Bunu alıyorum. Kenara koyuyorum. Bir on on beş dakika kadar bir mayamız aktive oluyor. Tamam mı? Şeker de onun zaten aktif olmasını hızlandıracak. O yüzden kenara koyuyorum bir on on beş dakika. O sırada bulaşıkları falan yıkıyoruz. Onu bunu <laughs> çocuklarla falan ilgileniyoruz. Tamam mı? Ondan sonra da devam ediyoruz. on beş dakika geçti. Mayamız güzelce aktive oldu. Burada stand mikserimin içerisine kurularımı koyacağım. Ama illa stand mikseri kullanmak zorunda değilsiniz. Normal hani böyle ekmek yoğurur gibi normal bir kasenin içerisinde de yoğurabilirsiniz. Ne yapıyorum? Çok amaçlı unumu koyuyorum. Tamam, normal sert un değil. Üzerinde çok amaçlı un veya özel amaçlı un yazacak diyorduk biliyorsunuz. Diğer videolarımda izlediyseniz buna aşinasınızdır. Çok amaçlı unumu kaseme koyuyorum. Ardından içerisine marketten aldığım pirinç ununu koyacağım. Ama glutensiz bulursanız pirinç unu çok daha iyi oluyor. Haberiniz olsun. İçerisine pirinç unumu da koydum. Kabartma tozumu koyuyorum. Evet, içerisinde hem kabartma tozu var hem mayamız var. Sonra ne yapıyorum? Bir tane yumurta akımı koydum. Şunu unutmayın, reçeteler large yumurta üzerinden, yani büyük yumurta üzerinden yapılır. Eğer ki büyük yumurtanız yoksa en küçüğünden iki tane kullanabilirsiniz. Medium'unuz da yeterliyse, artık biliyorsunuz böyle large'lar böyle medium gibi oldu ya, yani büyükler böyle orta gibi oldu ya. O yüzden de bir tane daha ekleyebilirsiniz. Sonra ne yapıyorum? İçerisine sütümü koyuyorum. Kremamı koyuyorum. Krema yerine eğer ki şekersiz veya şekerli hiç fark etmez, sıvı şantiniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Pastacılar bunu biliyorlar. <laughs> İçerisine kremamı koydum. Mikserimin ağzını kapattım. Sonra ne yapıyorum? Bu aktive olmuş ve şekerle beraber aktive olmuş mayamı şöyle bir karıştırdım. Sonra ne yapıyorum? Bunu da içerisine bu. Sonra yavaş yavaş bir güzel yoğurmaya başlıyoruz. Eğer ki odanın veya bulunduğunuz ortamın nemine göre değişim gösterebilir. Çok kuruysa, böyle hani böyle parçalanıyorsa ve birleşmiyorsa birazcık süt koyabilirsiniz. Eğer ki çok vıcık vıcık oluyorsa birazcık un koyabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Güzelce yoğuruyoruz. Böyle hani bizim annelerimiz falan böyle kulak memesi kıvamında derler ya, o kıvamda olacak. Bakın güzel bir hamur elde ettik. Azıcık yapışıyor, tamam mı? Ne yapıyorum? Bunu şöyle aldım. Tezgahımın üzerine şöyle koydum. Bunu da nereden buldum derseniz şöyle bir spatulayı pastacılık malzemesi satılan yerlerden temin edebilirsiniz bunu da. Bakın elime yapışıyor, gördünüz mü? Ne yapıyorum? Birazcık un serpiştirdim. Azıcık daha. Çok da aşırı da unlu çalışmak istemiyorum. Şöyle şöyle elime yapışmayacak kadar. Bakın dışarıdan aldım, içeri getirdim. Dışarıdan aldım, içeri getirdim. Sonra şöyle yaptım, tamam mı? Şimdi biz Pikachu yapacağız. Üç renk olacak. Sarı, siyah, kırmızımız var. Ee, şöyle siyah ve kırmızı için çok az zaten bir süslemesi var. <laughs> Hatta hmm, şu kadar bile Yeterli olacaktır. Bunu da ikiye bölüyorum. Tamam, yanakları ve detayları için siyahımızı aldım. Şunları da böyle içeri koydum. Görüyor musunuz? Yapışmıyor elime. Ne yapıyorum? Şöyle aldım. Sarı jel veya sıvı boyamızı koyduk. Şöyle dıştan içeri doğru getirdim ve bunu iyice yoğuruyorum. Şöyle sarımı da yaptıktan sonra tekrar şöyle unladım. Elimize yapışmayacak, tamam mı? İyice hoppa hoppa yoğurduk. Bak, dışarıdan aldım içeri, dışarıdan aldım içeri, dışarıdan aldım içeri yaptım. Sonra elimi aşağı doğru getirdim. Şöyle bir yuvarlaklaştırdım. Kasemin içerisine şöyle bir un serpiştirdim. Bunu üzerine koydum. Ardından ne yapıyorum? Savaş vereceğim. <laughs> Her zaman savaş verdiğim streçimi getirdim ve bunu kapatıyorum. Ardından üzerine bir de torşonumu geçirdim. Tamam mı? Şöyle kenara koydum. Burada da bir kırmızım var. Tabii eğer ki jel boya kullanırsanız jel boyalar biraz daha yoğun olur. O yüzden çok daha sizi mutlu edebilirler. Şöyle siyahımı aldım. Siyah her zaman biraz daha fazla koyulur aynı rengi elde edebilmek için. Siyah jel boyamı aldım, tamam mı? Sıvı değil. Şöyle aldım ve bunları da yoğuruyorum. Buradaki en büyük sınanma eldivenin boyu. Ben eldiven giydim ki hani eller şey olmasın diye. Bakın el, benim ellerim küçük olduğu için eldiven tabii ki yapışıyor ve çıkma <laughs> olayları yaşayarak burada boğuşuyorum. Bakın parmaklarımdan çıkıyor. Çünkü bizimkiler medium almışlar ve böyle oluyor. İyice yoğuruyoruz. Ben cinnet geçirip eldiveni çıkarttım. Ellerim boyalı boyalı. <laughs> Şöyle siyahımızı da yaptık. Bunları da unlu kaseme koydum ve bunları da streçliyoruz. Ardından ne yapıyorum? Yine torşonumu geçirdim. İsterseniz şöyle alttan yapabilirsiniz. Ben genellikle böyle alttan yaparım üstüne doğru. Şöyle sardım. Çocuklarımız hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Bir saat kadar mayalandıracağız. Yani iki katına çıkacak, tamam mı? Ama hangi mevsimde, hangi ay, nasıl bir ortamda yaptığınıza göre süre zarfı değişebilir. Yani şöyle söyleyeyim, kışın yaptıysanız süre biraz daha uzayabilir. Eviniz çok sıcaksa süremiz kısalabilir. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Normalde oda sıcaklığında bırakarak kendi halinde böyle şişmesini bekleyin, tamam mı? Ama aceleniz varsa biraz daha hızlı mayalandırmak istiyorsanız hızlı mayalandırma otuz derecede olur. Onun için ne yapıyorsunuz? Fırınınızı çalıştırıyorsunuz. Şöyle birazcık ısınıyor, sonra kapatıyorsunuz. Kendi kendine soğuyor, tamam mı? Hiç kapağını açmadan. Böyle bir on beş dakika sonra kapattıktan bir on beş yirmi dakika sonra bunları koyarsanız biraz daha hızlı mayalandırabilirsiniz. Ama ben hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Çünkü hızlı mayalandırmalarda Biraz daha hani maya tadı daha fazla ge- gelebiliyor veya daha da fazla maya, yani olması gerekenden daha da fazla mayalanabiliyor. Yani en fazla ısımız otuz derece. otuz derecenin üzerinde bu sporlar, e, yani maya bakterileri ölmeye başlıyor. O yüzden de en fazla otuz derece olmasına dikkat ediyoruz. En ideali oda sıcaklığındadır. Anlaştık mı? Şimdi bunu ne yapıyorum? Mayalandırmaya böyle puf puf şişmeye bırakıyorum. Çocuklarımız mayalandı. Büyük olan bu esas ana gövdeyi oluşturacağım hamurumu açıyorum. Şöyle bir güzel açtım. Bakın iki katına çıkmış. Böyle kenarından bastırdığım zaman tekrardan yukarı çıkıyor. Tamam mı? Bastırdığınızda kalıyorsa demek ki daha mayalanması gerekiyor demektir. Bunu alıyorum. Şöyle tezgahıma koyuyorum. Yumuş yumuş oldu. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle bir kesiyorum. kırk beş gram olacak. Şöyle bakıyorum. Biraz daha almam lazım. kırk beş gram olduktan sonra ne yapıyorum? Alıyorum. Şöyle elimle parmaklarım tezgaha yapıştı, avuç içim kendisini kavradı. Şöyle şöyle yapıyorum. Onu yuvarlaklaştırıyorum, tamam mı? Geldim. Bakın yuvarlak yaptım. Şimdi bundan böyle kırk beş gramlık toplarla böyle dizeceğim, tamam mı? Ama ne yapıyorum? Bunların üzerine, her yaptığımızın üzerine canım streçimi al, alıyorum ve kapatıyorum. Eğer ki üzerini kapatmazsanız bunun üstü kurur ve kırçıl kırçıl olur. Şöyle kapatıyorum üzerlerine. Şimdi şöyle hepsinden yuvarlaklar yapalım. Şu kenarlarında hava girmesin diye iyice kapattım. Şimdi şuradan bir tanesini alıyorum ve yeniden şöyle kapattım. Şimdi ne yapıyorum? Bakın şu ortasını iyice şöyle eziyorum. Elinize yapışıyorsa şöyle un alıp şöyle şöyle iyice açıyorum. Tamam mı? Bakın ellerim böyle şöyle özellikle orta kısmını açtım, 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 açtım. Bastırıyorum, bastırıyorum, bastırıyorum. Ondan sonra şöyle avucumun içerisine getirdim. Tam ortasına pastacı kremasını getiriyorum. Bakın e, pastacı kremasını eğer ki hazırdan yapacaksanız mutlaka sütünü azaltın. Veya benim buradaki YouTube'dakini yapacaksanız sütünü azaltın ki bakın böyle koyu olacak, tamam mı pastacı kreması? Şöyle alıyorum. İlla pastacı kreması kullanmak zorunda değilsiniz. E, pralin çikolata kullanabilirsiniz. Kırmızı fasulye şeyi yapmıştık, e, harcı yapmıştık e, moon cake'te. Ondan da kullanabilirsiniz. Sonra bunu getiriyorum. Şöyle aşağıdan, şuralarından bakın iyice kapatıyorum. Tamam mı?
Kapanması çok önemli. Şöyle aldım. Eğer ki kapanmıyorsa elinizi birazcık süte batırıp öyle de şey yapabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Suya değil süte. Su sertleştirir çünkü biz yumuşak olmasını istiyoruz. Şöyle şöyle her tarafından kapattım. Elimle şöyle aldım, yuvarladım. Bakın gördünüz mü? Tekrardan streçin altına koyuyorum. Hepsini şimdi böyle pastacı kremasıyla dolduruyoruz. Hepsini doldurduk. Şimdi ne yapıyorum? Bir tanesini aldım. Şöyle elimle bir yuvarlaklaştırdım. Ardından şöyle bir tane kare kestiğim yağlı kağıdın üzerine koydum. Burada da hiç içini dolgulandırmadığım bir tane hamurum var. Bundan alıyorum. Şöyle dört tane parça. Bakın alıyorum bunu. Elimi birazcık unladım. Şöyle yuvarlak yaptım. İki tane ayağı, iki <laughs> tane de kolu var. Şundan da aldım. Bir parçacık. Kollar bir tık daha küçük olacak. Şöyle bu hatta bir tık büyük bile. İkisini de bakın ayakları da elleri de eşit yapmaya özen gösterin. Elleri ve ayakları tamam. Şöyle size doğru döndüreyim. Ne yapıyorum? Sütümü alıyorum. Bir tane şuraya birazcık batırdım. Bir tane şuraya birazcık sütümü sürdüm. Bir ayağını aldım. Şöyle getirdim. Azıcık bastırdım. Sonra bunu aldım. Şöyle getirdim. Azıcık bastırdım. Kolları da şurada olacak kendisinin. Sütlerimi getirdim. Şöyle koydum. Azıcık bastırdım ve bunu da aldım. Şöyle azıcık bastırdım. Sonra kulakları için şöyle iki tane topum var. Bakın aldım. Parmağımı kenara doğru döndürdüm. Şu ucunu sivrilettim. Sonra ne yapıyorum? Kulaklarının oraya da sütümü sürüyorum. Birini şuraya şöyle sivrileştirelim. Ötekisini de yine sütümüzü sürdük ve buraya yapıştırıyorum. Şimdi gözlerine sıra geldi. Gözleri için de şuraya bir tane, buraya bir tane sütümüzü sürdük. Getirdim. Şöyle siyahımdan küçük bir topçuğumu şöyle bastırdım. Sonra buradaki topçuğumu getirdim. Hoppa. Gel böyle. Şöyle bastırdım.
Birazcık bastırın. İçine doğru birazcık girsin. Hop hop. Sonra çok minik siyah bir tane aldım. Hop. <laughs> Elden kaçıyordu kendisi. Şöyle masaya düştü. Onu da ağzı için şöyle sütümüzü sürdük. Getirdim. Şöyle elimle ortasına doğru yapıştırıyorum. Şişimi aldım. Şöyle onu birazcık güldürdük. Güldürdüm. Ve çöp şişimin sivri olmayan tarafıyla şöyle <laughs> yanaklarını yaptı. Ay, dudağını yaptık. Yanakları içinde iki tane kırmızı topçuk. Bir tanesi buraya, bir tanesi buraya. Bunu getirdim. Şuraya. Şöyle elimi süte batırarak bir tanesini şöyle yaptım. <laughs> Şirin değil mi? Çok şirin. Peki yanağını da şöyle getirdim. Süper. Şu kulakların ucuna süt sürdüm ve siyah hamurumu getirdim. Şöyle bastırdım. Bakın. Şunu arkaya doğru şöyle getirdim. Bu tarafına da getiriyorum. Şöyle yapıştırdım. Ucunu da sivrilettim. Bakın harika oldu. Şimdi bununla diğerlerini de yapacağım ama şöyle yapıyoruz. Bir tane tepsimi aldım. Bu küçük minnoş Pikachu'yu getirdim. Tamam mı? Ne yapıyorduk? Burada streçlemiştik farkındaysanız. Üzeri kabuk tutmasın diye hepsinin üzerine, ki tekrardan mayalandırmaya bırakacağımız için birazcık gevşek ama düzgün bir şekilde şöyle, hatta şöyle yapalım daha garanti olsun işimiz. Bütün tepsiye yapalım. Hani çok yapışkandır, yapışma ihtimali olur falan diye kendimizi garanti altına alalım. Bir buradan yaptım. Sonra bir buradan yaptım. Açıp kenardan içerisine koyacağız diğerlerini de. Çok tatlı Pikachu'larımız oldu. Şimdi ne yaptık? Ee, şekillerini verdik. Ondan sonra tepsilerimize yerleştirdik. Üzerlerini streçle örttük. Ama şurada dikkat etmeniz gereken şey streç dokunmayacak, tamam mı? O yüzden tepsinizin birazcık yukarıda olması lazım. Ona çok dikkat edin. Tekrardan mayalanacak. Normal ekmeklerde hani böyle iki kere mayalandırıyorduk ya. Bunda da öyle. İlk önce bir mayalandı. Şeklini şemalini verdik. Tekrardan bir yarım saat kırk beş dakika kadar da mayalandıracağız kendisini. Bu size verdiğim ölçüden ortalama on on bir tane falan çıkıyor. Ona göre yapabilirsiniz ama tam böyle hani kırk beş gram, kırk beş kırk sekiz gram kadar yaparsanız, ama isterseniz kocaman tek bir tane de yapabilirsiniz.
Veya daha büyük büyük de yapabilirsiniz. Atıyorum yüz gramlık yüz gramlık da yapabilirsiniz. yüz gram bence birazcık fazla olur ama hani böyle altmış yetmiş gramlıklardan da yapabilirsiniz. Hiç gıda boyası kullanmadan, renk vermeden düz beyaz bir şekilde de yapabilirsiniz. İçerisine çikolatalar, ondan sonra fındık fıstık ezmeleri, işte red bean paste dediğimiz kırmızı fasulye ezmesi, fasulye ezmeleri falan değişik içine, içine istediğiniz her şeyi koyabileceğiniz harika tatlı mı tatlı bir lezzet. Ama içerisine şeker koymadan tuzla da yaparsanız, azıcık bir tuzla da yaparsanız bunu içerisine et cinsi, işte sebze cinsi şeyler koyarak da yapabilirsiniz. Öyle de harika oluyor. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Şimdi bunlar ne oluyor? Tekrardan ikinci mayalandırmaya gidiyor. Bir yarım saat kırk beş dakika kadar daha mayalanacak. Pikachu Çin çöreklerimiz mayalandı. Harika oldu. Yaklaşık olarak bir kırk beş dakika kadar mayalandırdım. Ama bunu çektiğim zaman yaz olduğu için daha da çabuk mayalandı diyebilirim. Şimdi onlar kenarda duruyor. Burada şöyle görüyorsunuz mantı tencerem var. Buhar tenceresi olarak da geçiyor. Mantı tenceresi olarak da geçiyor. Ee, eğer ki hani ev hanımıysanız muhakkak görmüşlüğünüz vardır bir şekilde. Televizyonda yemek programlarında da zaten bunu kullanan arkadaşlar oldu. Nitekim ben de gördüm. Eğer ki bundan yoksa ne yapacaksınız? Şöyle normal bir tane tenceremiz var. İçerisine süzgecimi koyuyorum. üç parmak kadar su koyuyoruz. Tamam mı? Buna da üç parmak, buna da üç parmak su koyuyoruz. Kaynadıktan sonra buharda pişireceğiz. Bunda da üç parmak su koyduk diyelim. Süzgeç, normal bildiğiniz süzgeç. Şöyle koyuyorsunuz, suya değmeyecek. Tamam mı? Suya değmeyecek. Ondan sonra da bu Pikachu'larımızı koyup ağzını kapatacağız. Öyle pişireceğiz. Fakat direkt e, şey yapmıyoruz. Direkt şey yapmıyoruz. O da nasıl bir lafsa. Bu kapağını direkt koymuyoruz. Tamam, çünkü su damlacıkları geldiği için bizim Pikachu'larımızı da sıkıntı, Pikachu'larımıza sıkıntı yaratacak. O yüzden ne yapıyorum? Şöyle bir torşonum var. Torşonumu aldım. Şöyle her tarafından getirdim. Mandallarla kapatıyorum ki o suyu emsin, e, üzerine su damlamasın. Bakın şöyle bir şey. Altında da suyumuz var. Şöyle koydum. Ne yapıyorum? Bunlar tekrardan şişecek. O yüzden çok dikkat edin. Şöyle alıyorum. Bu çocuklarımı aralıklı olarak şöyle bırakıyorum. Bakın diğerlerini koymadım. Sonra ne yapıyorum? Kapağını kapatıyorum. sekiz dakikaya ayarladık. Tam tamına sekiz dakika pişecek. Ondan sonra ne yapacağız? Ocağın altını söndüreceğiz ve üç dakikada ocağın altı sönmüş bir şekilde böyle duracak. Şimdi bu haldeyken sekiz dakikamız bitti. Ocaktan alıyorum. Elektrikli ocaksa ocaktan alabilirsiniz. Daha devam edeceğimiz için ocağı söndürmedim ben. Böyle üç dakikada. üç dakikamız da doldu ve çocuklarımızı açıyoruz.
Puf puf. Şu güzelliğe bakar mısınız? Harika oldular. Harika. Şu, şu an gördüğünüz şey ne? Biraz daha olduğunda mayalıydı. Birazcık şişti. Pişerken daha da şişti. Kocaman oldular. İkinci partiyi yaparken bezimi değiştirdim. Ve tekrardan bir sekiz dakika daha pişiyor. üç dakikada dinlendikten sonra ne yapıyoruz? Telin üzerine aldık ve soğumaya bırakıyoruz. Çok güzel böyle on on beş dakikada da soğuyor. Zaten bakın soğuduktan sonra da şöyle çok rahatlıkla da çıkıyor. Bakın alıyorum. Şöyle döndürdüm. Kremamız da içerisinde, pompişimiz de içinde. Harika. Pikachu şeklinde Çin çöreği. <laughs> Tekerleme gibi oldu. Çin çöreklerimiz hazır. Tatları da efsane güzel ve inanılmaz hafif. Siz böyle istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Totoro'su, Pikachu'su falan böyle. Hatta çeşitli insanlar yapabilirsiniz. Çizgi filmleri yapabilirsiniz. Sınırsız bir dünya. Eğer ki böyle uğraşmak istemezseniz hiç gıda boyası falan koymadan düz de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki biz şekerli yaptık. Ne demiştik arada, eğer kaçırmışsanız tekrarlayalım. Tuz da koyup, yani çok azıcık bir tuz, yani çok da fazla bir tuza gerek yok. İç harcı da böyle etli, böyle mantarlı falan, of çok da güzel olur. <laughs> Nasıl da acıktım. <laughs> Öyle yapıp böyle tuzlu versiyonunu da yapabilirsiniz. Harika oluyor. Eminim siz de harika Çin çörekleri yapacaksınız. Şimdiden ellerinize, kollarınıza ve yüreğinize sağlık efendim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.